İki tane idol vardı. Bu iki idol aslında çok güçlülerdi. Danslı olarak değil, vokalleri olarak değil. Aslında onlar gizli bir periydi. Ama kimsenin bundan haberi yoktu. Şu an herkes şaşırabilir. Ne perisi ya? Anca bir K-pop idolü diyebilirsiniz ama onların sadece bir K-pop idolü olmadığından kimsenin haberi yoktu.
Evet.
Ve onlar peri olarak insanlara yardım ediyordu. Asıl hikayenin başladığı yer. Peri gücü. Oh, bu hiçbir konser gibi değildi. Ya akşamdan sabaha kadar sürdü, ben inanamıyorum. Sen inanabiliyor musun?
Ya evet ya. Eve gitmek için sabırsızlanıyorum şu an, dinlenmek için.
O şirketin evi de güzelmiş. Bize ayarlamışlar. <clears throat> Hadi inelim. Of, sonunda be gitti şu şoförde. Hadi şu içeri girelim.
Evet.
Ay şu oyunu da çok seviyorum ya.
Ay gerçekten çok yorulmuşum ya.
Ha gerçekten yoruldun mu?
Hemen yatayım.
Aa, bence yorulacak bir şey yoktu ya. <laughs> Neyse ben de oyunumu oynamaya devam edeyim. Hmm. Bu da çok güzelmiş. Hmm, acaba ders mi çalışsam, ne gerek var ya, zaten okula gitmiyoruz. Neyse ben biraz gezeyim. Mutfağa gideyim, bir şeyler yiyeyim. Ay, donut çok severim. Şirket donut dağıtıyor. Aman tanrım, çok güzel bir şey. <gasps> Hem de en sevdiğim renk. Ben bir şun arkadaşıma sorayım.
Ay ben biraz uyanayım.
Ne yapıyorsun kız? Nasılsın?
İyiyim, biraz şimdi daha çalışacağım.
Aa, tamam sen bilirsin. Ben üst kata çıkacağım, öyle bir şeyler yapacağım. Ay çok severim. Şu oyun odasına mı gitsem, ne yapsam ya? Hmm. Ay çok tatlı. Hayvan yeri falan var. Hmm, bir üst kata bakayım. Of şu odaları da bir gezeyim ya. Ya şu arkadaşım da, yani idol arkadaşım da benim gibi. O da bir markete gitti galiba ya. Ben şunu bir arayayım. Alo neredesin? <clears throat> Ya şey ya işte ben markete gittim. Ay boğazım kısıldı. <laughs> Tam bay bay. Uf, bunun da bir sesi garip geldi. Çok değişmiş sesi bir anda. Neyse. Ben partiliyim. Li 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 li.
Li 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 li. Ay bu çok garip oldu ya. Bir de şöyle diyeyim. İrik damı gevrektir. İrik damı gevrektir. Amanın tık tıkma gelmez. Haydi basmaya gelmez. You, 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 you like this mechanic. You, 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 you. Super iconic. You, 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 you. I like this mechanic. You, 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 you. Ay çok güzel bir dansmış. Ama garip bir söylentiler var. Tarikat falan diyorlar. Bakayım böyle söylentiler. Aa, şöyle oldu, böyle oldu. Aa, aman tanrım, çok garip bir şey. <clears throat> Neyse. Ay bir de şurada partileyim. <clears throat> Hazırlanayım. I want you want. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Tamam devam edeyim. Ben şu evi gezmek istiyorum. Çok garip bir ev ya. Ya uzun süredir bir... Aa, çekim odası. Tabii ki de video çekeceğim. Bu bir saçını boyatmaya gitmişti galiba. Markete mi gitmişti? Ne demişti o markete gideceğim dedi. <clears throat> Herkese merhabalar. Bugün size günlük rutinimi gösteriyorum ve bildiğiniz gibi. Ay şu mutfağa bakayım bakalım şu hizmetçiler mi ne galiba öyle şef, özel şef mi galiba galiba ha özel şefmiş, tamam. Özel şef demiş ki çok güzel, en sevdiğinizden yaptım. Ay en sevdiğim dondurma. Vanilyalıya bayılayım. Sen nesin? Şu alayım ya, bir alamadım. İyi. Aa, bu ne böyle bakayım, bir yeni bir şeyler yapmışlar. Ay yumurta hem de çikolatalı, ama çok severim. Tatlı şeyler, bayılırım bayılırım. Bu neymiş ya, yeni tarif yazıyor üstünde. Hah. Ah, ben ne kadar hızlandım böyle. Peki ya bu arkadaşım nereye gitti? I want you, want you, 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 you like this mechanic. Ay ne oluyor, ben zil sesim çalıyor yine. Evcil hayvan diroyu. Lütfen evcil hayvanınıza. Ay evcil hayvanım var değil mi? Bakayım şu evcil hayvanıma. Ee, hangisi benim evcil hayvanım acaba? Evcil hayvanımı bulamıyorum. Çok hayvan var. Ee, bu kar tanesi ismindeki hayvan sizin değil mi? Yok benim değil. <laughs> Benimkinin ismi Fincan. Aa burada efendim. Ay, özür dileriz. Çok sorumsuz. Önemli değil. Of nerede benim hayvanım? beş saattir bekliyorum şurada. Aa Fincan.
<laughs> Ay konuşuyor bir de. Yerim seni annesinin kuşu. Ne yapalım biz seni? Hmm, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Seni yukarı çıkaralım biz. Bebişim, ay yerim seni. Seni yukarı çıkarayım ya ben. Aslında bunların sıra dışı güçleri olması aynı zamanda onların iyi olmasını yeğliyordu. Bu garip bir şey olsa da doğru da. Aa, evet geldik canım. En son ne diyordum? Öyle işte seni yatıracağım ben şimdi buraya. Hadi bakalım, iyi geceler fincan. Aa, sonunda geldim. Yani ne kadar uzun zamandır marketteyim ben acaba? Bir düşüneyim. Ay bu yeni aldığım terlikler çok güzel ama marketten neler almıştım ben ya? Hmm, acaba saçma eski boyasına döndürsem mi? Zaten sprey boya istediğim zaman geçiyor. Hmm, bakalım bir bakalım bir. Aa, bakalım bir. Beni uzun zamandır bekliyor, görmedi. <laughs> Tuvalet vardı burada. Ay, evet vardı. Vıy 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 vıy. Hemen saçımı eski haline döndürmeye çalışmalıyım. Aa, çok kötü. Çok çok çok. Ah, burada yıkanayım. Do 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 you do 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 like this mechanic do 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 super iconic do do. Ay, tuvalette şarkı söylemesem mi? Of, bu da bir eski haline dönmüyor. Neyse birazdan döner. Acaba eski kıyafetlerime dönsem mi ya? Of, bir düşüneyim. Neyse birazdan dönerim. En azından kıyafetimi değiştireyim. Onu değiştiremiyorum zaten.
Sonra ne yapacağım? Oh be, sonunda saçlarımın rengi güzel, düzeldi. Sesim de düzeldi. Kıyafetlerim de düzeldi.
Ah, ben buna çok sevindim yani. Evet, kıyafetlerin e, biraz garipti ama neyse hadi. Hadi bak şirket çağırıyor bu akşam e, yine bir şey varmış. E, ismini unuttum, konser sahnesi varmış bir tane daha.
Aa, hadi gidelim o zaman. Hazırlanmamız lazım da.
Evet çabuk hazırlanalım hadi. Ee, ben üst kattaki odada giyineyim, sen normal kromili odada giyin. Ay üst kata çıkamıyorum. Tamam sen kromili odada giyin, ben üst katta giyinip geliyorum. Aşağıda buluşalım. Parti alanında buluşalım. Aa sonunda buluştuk şey. E, ben Pascal'le kıyafetlerimi giydim. Şirket istedi. Hadi o zaman çıkalım. Konser alanına gideceğiz.
Evet, hemen gidelim.
Of bir de bir kere de yukarı dışarı hızlı çıksak. Ay, şu yazı gözüküp duruyor şirketimizin yazısı. Neyse. Hadi gel.
Of, sonunda güzel ve büyük bir araba.
Evet ya. Hayran, hayran kaldım neredeyse arabaya.
Ay ben de. Ama bu sefer galiba farklı bir konser alanına götüreceklermiş bizi. Ben anlamadım. Yani konser alanı değil de ev gibiymiş. İki saattir yoldayız ya. Bir normale dönmedi ya. Of, şimdi bunları bekliyoruz beş saat. Gitmelerini çok ağırlar.
Evet.
Gerçekten aşırı ağırlar. Ee, sen burada durdun değil mi, şey alacaksın. Ee, bir şeyler alacaksın galiba.
Evet. Bir şeyler aldım.
Konser için değil mi?
Evet, konser için bir şeyler aldım. Öyle kuru kuru gitmezdi yani.
Evet ya, şey zaten konser alanı için önceden biraz bekleyecekmişiz. Kıyafetlerimizi değiştirmemizi istiyorlar. Bunlarla olmaz dediler son anda bir de gıcıklar. Neyse hadi geldik, burasıymış.
Aa, tamam.
İnelim hadi. Bekle. Do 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 do. Hey, don't be jelly overpay. Oh, go play. Oh, B B B C I get. Oh, I'm at the ball. Ready, huh, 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 the ball. Ready, huh, Sami sabo, araba, he, he, Ora mi samara bo, amade bo, era de ho, amade da ho, eme bo ho, amade mo ho, sega mera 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 ma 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 Oppa Gangnam Style. Mm, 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 mm. Evet, şimdilik konserimize ara veriyoruz. Nedenini arkadaşım açıklayacak.
Evet arkadaşlar, bu perileri konser sonrası kimlikleri, gerçek kimlikleri açıklanmıştır. Ama bizim zeki perilerimiz bu durumu atlatmışlardır. Bakalım sonraki bölümde ne olacak? Bakalım sonraki bölümde ne olacak? Yorumlara tahminleri yazın.
Evet. Onlar bir çözüm bulduğu için siz de endişelenmeyin. O zaman görüşürüz. Bir hikayenin daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda ve bir sonraki hikayede görüşürüz. Ama unutmayın, bu hikayenin devamı gelebilir. Gizemli Periler, oyuncular bir.